Expo biliyorsunuz biz 2017 yılında Ocağın 23'ünde Düsseldorf'ta Expo yapmaya hak kazandık. Bu çok önemli organizasyonda tıbbi aromatik bitkiler dahil olmak üzere ilimizin zengin florasını dünyaya tanıtma imkanımız olacak. Bununla birlikte Hatay'ın tanınırlığı, ticareti, turizmi, özellikle kırsalda ürettiklerimizin dünyayla pazarlanması konusu ön plandadır. Ve bununla birlikte de bu iki bölgemizde de bundan sonra sadece Expo döneminde değil, Hatay yaşadıkça iki bölgemizdeki fonksiyon verdiğimiz bu Expo alanları Hatay'daki insanlarımıza ve misafirlerimize hizmet etmeye devam edecekler. Şimdi dünyada bir Covid salgını oldu. Bu salgın gittikçe kendini modifiye ederek farklı farklı varyantlarla dünyaya tanıtmakta, tanıtırken de farklı farklı insanları enfekte edebilmekte. Tabii son zamanda da aşı çıktı. Aşıyla birlikte belki biraz hafifledi ama şu anda dünya dördüncü pandemi evresini yaşıyor. Yani dördüncü atağını yapmış durumda. Rusya yarı kapanmış durumda şu anda. 1000'i geçti orada günlük ölüm sayısı. Bizde de 230'larda 250 civarında seyrediyor. Almanya'da da aynı şekilde dördüncü dönem atak var. Böyle olunca Almanya dışarıdan gelenlere Türkiye dahil bir karantina uygulama durumu var. Fransa aynı şekilde. Şu anda dünyada en çok vakaların arttığı yer %7 ile Avrupa yakası. Bu nedenle biz bu Expo Yönetim Kurulu'yla çeşitli zamanlar görüşüyoruz ve biz burayı 10 Aralık'ta açacaktık. Tabii ki Türkiye'nin geldiği bir nokta, Avrupa'nın geldiği nokta, şu anda Dubai Expo'yu açtı, sönük açtı, sönük devam ediyor. 7 milyar dolar para koydu Dubai. 7 milyar dolar para konulan Dubai'de, Katar'da 2023'e erteledi Expo'sunu. Tabii bizim yapmış olduğumuz hem bizim hem de Expo Yönetim Kurulu'nun aldığı son karar, Biz bu işi 1 Nisan'da yapalım. 1 Nisan'da baharın müjdesiyle birlikte Expo'yu yapalım denildi. Ortak almış olduğumuz kararla Expo'muz 1 Nisan'da açılacak inşallah. Bu hem bizim hem de Expo Yönetim Kurulu'nun ortak aldığı karar. Tabii ki bunun getirisi götürüsü nedir? Getirisi daha fazladır. Ben pandemi seviyesinin Nisan başına kadar daha da düşeceğini, Türkiye'de makul seviyelerde olacağını düşünüyorum. Yaz ilkbaharla birlikte bizim sergileyeceğimiz tıbbi aromatik bitkiler olsun, doğal çiçekler olsun, doğal bitkiler olsun çok daha rahat bir şekilde sergileyeceğiz. Çünkü Aralık, Ocak, Şubat'ta bunların birçoğu için belki de sera kurmamız, ısıtmamız gerekecekti. Şu anda onları ilkbahardan itibaren çok daha rahat sergileyeceğiz. Rahat bir ortamda inşallah bunu yapacağız. Siz sormadan ben söyleyeyim. Artık İskenderun ve etrafındaki bütün ilçelerin büyük organizasyonu yapacağı önemli bir alan oldu. Şimdi bugün esas iki konu üzerinde konuşmak istiyorum. Birincisi Hatay Deniz Otobüsleri İşletmesi. İkincisi Expo konusu. Kıyı Limanları Genel Müdürlüğümüz dahil bütün bizden istenen görevler yerine getirilmiştir. İzinlerimiz alınmıştır. Burası şu anda işletmeye açılacak vaziyettedir. Tek beklediğimiz konu şudur. Avrupa Birliği tarafından deniz ulaşımı ve deniz ulaşımıyla birlikte uluslararası karasularda seyahatin Covid-19 sebebiyle şu anda durdurulması. Seyahatler açıldıktan sonra burayı hep birlikte kullanmaya başlayacağız. İlk kullandığımızda inşallah hep birlikte Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne birlikte gideriz. Öncelikle bu tesisimiz yaklaşık bizim 4,5-5 yıllık sevdamızdı. Bu sevdamızı yerine getirmemiz dolayısıyla ben şahsen Hatay'ımız ve ülkemiz adına, insanlarımız adına çok mutluyum. Hepimize hayırlı uğurlu olsun.
Varlığını tüketmiş tarih süreci içerisinde yok olmuş kavramlar için kullanılır.
Evet.
Bunun ötesinde Dört Yol, Hatay ili Dört Yol ilçesi Bülke mevkiinde yapılmak istenen bir altyapı maden ocağı Yeniçay denilen deremizi sıfır noktasında.